Herkese merhaba arkadaşlar, ben Derinsu Nisa Gökçen. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz ki çantamı <laughs> göremiyorsunuz. Ağzımı kapatayım dur. Hazırlıksız biraz şey oldu. Şurada çantam var. Biliyorsunuz ki ben bir kere size kalemliğimi hazırlamıştım. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Yani hani o zaman başlayalım çantamı hazırlamaktan. Şimdi arkadaşlar çantamızın içini göstereceğim size. Çantamızda içini hemen göstereceğim şu an. Çanta çünkü arkadaşlar çok dağınıktı. Düzeltmeye karar verdim. Şuraya atıyorum. Çünkü düzenleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bütün her şeyin ıvır zıvır çıkarttım. Çantam boş. İlk olarak suyumu koydum. Tamam, su tamam, hallettik suyu şu an. <clears throat> Suyu hallettiğime çok sevindim. Türkçe defterim bu. Evet, Türkçe defteri. Böyle. <clears throat> Biz isim yazmıyoruz. Hoca isim yazmamızı istemiyor. Sevmediğim bir matematik defteri. Seviyorum. Matematiği seviyorum. Yapmayı falan seviyorum da bunun kapağını sevmedim. Çok kötü değil mi? Şunun ne alakası var şimdi kardeşim? Neyse bunları şuradaki tane kenardaki köşeye koyacağım. Ben çekiyorum şu an. <laughs> Şuraya koyacağım. Bir tane göz var. Defter gözü oraya koyacağım. Çantayı şuraya alsak biz daha mantıklı. Ama ben geriye düşeceğim. <laughs> Bu arada arkadaşlar biz cinsiyet partisini yaptık. Video çekemedim. Unuttum çünkü. Çünkü arkadaşlar gerçekten şöyle bir sıkıntı oldu. Annem balonu ayarlamış falan filan işte. Her şeyi yapmış. Aydın amcam işe gidecek. Bizi bekliyor. Orada. Yani orada değil de şeyde bekliyor işte, bir köşede. Evde bekliyor. Yani bizi. Ben de şuraya koyacağım çantayı. Bizi bekliyor. İşe gitmek için. Çünkü cinsiyet partisini baba olmadan nasıl yapalım? İşte ondan sonra arkadaşlar biz de şey yapıyoruz. Gidiyoruz annemle. Anneannem balonu alacak. Balonu şişirmemişler. Ve bizi az kaldı öyle gönderiyorlardı. Anneannem aradığında şişirmişler. Şöyle koydum gözüne. Bir tane gözü var demiştim. Defterler. İngilizce defterim. İngilizce.
Yani benim 24 saat zaten raflarla geçiyor. Hayat bilgisi. <laughs> Hayat bilgisi diyorum. Fen bilimleri defterim. Defterci bu kadar. Bir tane de şurada bir tane şey var. Kitap var. Niye diyeceksiniz? Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Ben bunu söylemedim. Benim okuma yazmam çok yok böyle yani. Biliyorum okuma yazmayı da bazı şeyler takılıyorum. Böyle hızlıca okumam için hoca bana bu kitabı verdi. Ve bunu ara sıra okuyorum. Ama okumam var yani. Okuma yazma biliyorum onu. Dosyam aynı yere koyuyorum. Kitaplarla, defterlerle. Çanta külle gibi oluyor ama alışacağız. <clears throat> Yani. Burada kalemliğim var. Kalemliğimi unuttum. O yüzden bunu bulduk. İçinde şöyle zaten. Falan kalem falan koydum. Şimdi kırmızı kalemimi de koyuyorum. Ve tamamlıyorum bu kalemimizi. Dedem geçecek. Allah dur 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 dur. Mutfağa gidiyormuş. Şimdi kalemliğimizi de gördünüz. Şuraya köşeye koyuyorum. Şimdi bu kenar bitti burası. Kapatıyorum. Burası bitti. <laughs> Buradan kurtulduk yani. İkinci kısımda atlet falan var. Kalem falan var. Onları boş ver. Falan var. Atlet alacağım. Atlet olmazsa olmazımız. Dedem yine geliyor.
O akşam geldi başına bak ekmeğe benzemiyor.
Bir dakika.
Hiç.
Neyse arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi atlet koyacağım çünkü biliyorsunuz birkaç gündür hastaydım. Bilmiyorsun daha doğrusu. O zamanlarda hediye çektim. Hediye getirmişler biliyorsunuz bana. Doğum günü hediyesi. Onda hastaydım. Mutfakta deney falan yapıyordum. Onda hastaydım. Başka ne video söyleyeyim? Çektiğim video demiyorum. Kalemlik videosunda hastaydım. Hep hastaydım yani. Ama ilk attığım 2 videoda hasta değil. Hastalığa başlıyordum yani. Hasta oluyordum, öksürüyordum falan. Tatil o zaman. Bir haftadır okula gitmiyorum. Gerek yok yani şu an. Ve derslerden geri kaldık. Aynamızı unutmuşuz. Ben ne gösterdiğimi göstereyim mi? Bir tane takı kutum. Takılarım her şeyin içinde. Dede kafanı gösteriyorsun.
Peçete. Pastel boya. Burun fısfısı. Bir de bu aynı. Bir de kolonya var. Bu yani arkadaşlar, suyum dolu. Çanta böyle gidiyor arkadaşlar. Şöyle okula gidiyor, göstereyim hemen. Şöyle alıyorsunuz şöyle. Herkese çok seviyorum arkadaşlar. Videoma abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Ben okula gidiyorum. Bay bay.